Merhaba arkadaşlar, Cimatron ile çizimlere devam ediyoruz. Bu parçayı bir önceki videomuzdan hatırlayacaksınız. Bugün yapacağımız şey, e, Cimatron üzerinden bu çıktımızı alacağız. Bunu AutoCAD'de düzenleyeceğiz ve D X F dosyası ile tekrardan Cimatron'a yükleyeceğiz. Ve bu ölçüler olmadan tekrardan parçamızı çizmeye çalışacağız. İsterseniz hemen başlayalım. Öncelikle çıktımızı alalım. D X F olarak alıyorum. Özelliklerim bunlar. Ve tamam dedim. Daha sonra AutoCAD'e geliyorum. Dosya açacağım. Ve buradan yüklememi gerçekleştiriyorum. Dosyamı burada açtıktan sonra ölçüleri ve gereksiz yerleri temizliyorum. Bunu da temizliyorum. Ve bunları da. Evet. Hiçbir ölçüm kalmadı. Daha sonra bunu kaydedeceğim. Kaydederken e, bunu seçiyorum. iki bin D X F uzantısı olarak seçiyorum. Ve buraya tekrardan kaydettim. Ve tekrardan Cimatron'a dönüyorum. Daha sonra şunu kapatalım. Import işlemini seçtim. D X F zaten. Video dokuzun içerisinde şurada. Burada önemli bir husus var. Model olarak seçiyorum bunu ve yüklüyorum. Dosyamı açtı. Şimdi şunu çevirmemiz lazım doksan derece. Onun için geliyorum. Radyal olarak seçtim zaten. Orta tuşa basıyorum. Ve buradan seçiyorum. Aşağıya doğru değil de ben yukarıya doğru yapmak istiyorum onu. doksan derece. Ve tamam dedim. Ve bunun için işleme başlayacağız şimdi. Seçiyorum. Tamamladım. Ve OK dedim. New Extrude diyorum. Referansa kadar. Referansımız da burası. Ve tamam dedim. Tekrardan burayı seçiyorum. Bunu seçtim. Daha sonra tekrardan burayı seçtim. Ve OK dedim. Remove Extrude. Tamam.
Ve buna da OK dedim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hiçbir ölçü girmeden bu şekilde de çizimimizi tamamlayabiliyoruz. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki çizimimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.